Set kırk üçün çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım X, Y, Z, T ve M birer tam sayı olmak üzere hangisi doğru olabilir demiş arkadaşlar. X artı Y artı Z artı T artı M bir tek sayıdır. Y artı T artı M çifttir. Arkadaşlar Y, T, Y, T ve M çiftse arkadaşlar o zaman burada çift artı X artı Z kalır. Doğru değil mi? Bunun sonucu neymiş? Tekmiş. Şimdi arkadaşlar mantıken bunun biri çift, biri tek olmak zorunda. Başka türlü veya bu tek, bu çift olacak. X tek, Z çifttir. Olabilir mi? Olabilir sorusu olabilir. Y, T, M'nin sayıları birer çift sayıdır. Eğer arkadaşlar çift, çift, çift olursa toplamları çift sayı gayet de olabilir. Y çift sayı ise T artı M tek sayıdır. Şimdi arkadaşlar mantıken Y artı M artı T çiftmiş ya. Y çift sayı ise M artı T tek sayısı olur mu hiç öyle şey arkadaşlar? Çiftle tekin toplamı tek olur ama sonuç çift çıkmış. O yüzden bu yanlış olur. Cevabımız burada bir ve iki oluyor. Devam edelim hemen. A, B pozitif tam sayılar. Bunun sonucu bir çift sayıymış. Şimdi arkadaşlar bakın bunun sonucu bir çift sayıysa ne yapacağız? Çapraz çarpacağız değil mi? O zaman ne oldu? beş A artı dört B eşittir A çarpı çift bir sayı. Şimdi arkadaşlar bunun sonucu şöyle yapalım. Bunun sonucu kesin çift değil mi? Çift. Bu kesin çift değil mi? Çift. E burası da çift olmak zorunda. Başka çare yok. Çiftli çiftin toplamı çift olur. O zaman beş çarpı A çiftse A da buradan çift olacak bu cepte. B ile ilgili yorumum var mı? Yok. B ile ilgili bir yorum bilmiyorum. A eksi B çift sayıdır. B ile ilgili yorumum yok. Yanında dört var çünkü bilemem. A çarpı B çift sayıdır. Kesin çift sayıdır arkadaşlar. Çünkü A çift, B de e, zaten ne olursa olsun sonuç çarpımları çift çıkıyor. Doğru. A üzeri B çift sayıdır diyor arkadaşlar. Doğrudur. Neden? Çünkü B sıfır olamaz. Veya B eksi bir şey olamaz. Mesela A çift sayı A üzeri B ya. A kesin çift ya. Çiftin üzeri eksi bir şey olursa bir bölü iki falan olur yani. Veya sıfır olursa bir olur. Ama zaten B de bir pozitif sayıymış ya. O yüzden sorun yok. Bu da her zaman doğru. O yüzden iki ve üç her zaman doğru oluyor buradaki şıkta. Hemen gelelim buraya. Vagon sayısının tek olduğu bilinen trenin vagonlarında bulunan yolcu sayıları birbirinden farklı birer asal sayıdır. Bu trene en çok yolcusu bulunan vagonuna on üç kişi daha binerse bu trendeki yolcu sayısının alabileceği en küçük değere göre aşağıdakilerin hangisi kesinlikle doğru olur diyor. Şimdi arkadaşlar yolcu sayısının alabileceği en küçük değere göre o zaman asal sayılardan başlayalım. En küçük asal sayını ikiden başlayacağız. iki, üç, beş böyle gidiyor. yedi nokta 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 gidiyor. En sonunda sallıyorum. Mesela salladım burada. Ne olsun? kırk üç olsun. Asal. Şimdi sen sonuncusuna gelip ne ekliyorsun? on üç ekliyorsun. E sen bunu tek, sonuncusunun tek olacağı kesin. Çünkü asal sayılarda yalnızca iki asal. E sen bunu bir teke bir tek ekledin. O zaman sondaki vagon ne oldu? Çift oldu. Doğru değil mi?
Peki ilk vagondaki yolcu sayısı da çift, doğru değil mi? Trendeki toplam yolcu sayısı çifttir diyor. Bence değildir arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın burada vagon sayısı tek sayıymış arkadaşlar. Mesela burada kaç vagon var? Tek sayı tane vagon olsun. Şimdi tek sayı tane vagon var. Mesela şöyle düşün. üç tane vagon olsun mesela. üç vagon. Başı çift, sonu çift, ortası tek oluyor bu durumda, doğru değil mi? Yani başı sonu. O zaman bunların toplamı ne olur? Tek olur. O yüzden yolcu sayısı çift değildir. Ama yolcu sayısı tektir. Kesin olan budur arkadaşlar. Kesinlikle olan yolcu sayısı toplamının tek olduğudur. Bu setin çözümü de bu şekilde.